Korkunç ev saldırmak için bekliyor. Herkes yerini aldı mı?
Kerem komiser, emirlerinizi bekliyoruz efendim. Saldıralım mı efendim?
Olamaz, ortalık yine karışıyor.
Fakir, çatıya saklanmakla iyi yaptık kardeşim. Bu korkunç ev var ya, hepimizi mahveder.
Arkadaşlar, polisler korkunç evi durdurmaya çalışıyor. Sizce durdurabilecekler mi? Herkes fikrini yoruma yazsın. Ve 3 saniye içinde videoyu beğenip abone olan herkes de yoruma adını da yazmayı unutmasın arkadaşlar. Umarım bu belayı da bir an önce atlatırız. Olamaz, korkunç ev harekete geçti.
Fakir çok dikkat et kardeşim.
Tüm polislere sesleniyorum. Atış serbest.
Ateş! Durmayın. Ateş edin. Ateş edin. Hayır, üstümüze geliyor. Hiçbir şey olmuyor. Hayır!
Olamaz polis memurları. Olamaz, bir hamlede hepsini ezdi.
Fakir şimdi ayvayı yedik. Efendim merak etmeyin, ben kaldım. Al bakalım sana. Al sana, al sana. Hayır, işe yaramıyor efendim. Hayır. Hayır, mermim bitti.
Kaç çabuk oradan, kaç. Hayır, olamaz, olamaz. Hayır, olamaz. Bütün polis arkadaşlarım, ne yaptın hepsine, ne yaptın? İnanamıyorum. Hepsi senin suçun korkunç ev. İyi misiniz? Ses verin. Ne olursunuz biriniz ses verin. Hayır, olamaz.
Efendim. Üzgünüm.
<laughs> Olamaz. Bunu ödeyeceksin, al bakalım sana. Kerem komiser dur, Kerem komiser, hayır yapma. Beni korkutamazsın, al bakalım sana, al sana. Hı? Olamaz, mermim bitti. Gel, korkmuyorum senden. Olamaz, hayır olamaz, hayır. Ne? Kerem komiser, hayır Kerem komiser. <laughs> Zengin, benim burada beklemeye niyetim yok abicim.
Fakir saçmalama. Onunla baş edemeyiz.
Biliyorum ama elimden geleni yapacağım. Aynı Kerem komiser gibi, ister gel ister gelme abicim. Hadi bakalım arkadaşlar, şöyle atlamamız lazım. İşte bu kadar. Korkunç ev olamaz. Kerem komiser herkes ölmüş. Şuna bakar mısınız ya? Fakir. Şehri kurtar. Olamaz. <laughs> Ulan seni var ya mahvedeceğim. Kimse yok mu? Bize yardım edecek kimse yok mu?
Fakir hakkını helal et kardeşim, buraya kadarmış.
Godzilla gelmiş.
Tamamdır, şimdi Godzilla onu halleder.
Korkunç ev dostlarıma zarar verememek. Şimdi korkunç evi ateşe bulamak.
Godzilla dikkat et.
Asıl korkunç ev dikkat etmek. Wow! Korkunç ev yanmak. Ama bu imkansız olmak. Korkunç ev yanmamak.
Olamaz Godzilla, dikkatli ol.
Aa, Godzilla'nın canı yanmak. Aa.
Olamaz, Godzilla'yı da kaybettik.
Lan neler oluyor, herkes gidiyor.
Fakir, bugün yaşamak zorundayız. Yarın yeneceğiz bunu.
Olamaz, tamam zengin.
Hem bir planım var, koş.
Koş zengin, şuna yakalanmadan bir an önce kaçmamız lazım buradan, çabuk acele et, acele et. Vallahi bizi ezer. Umarım planın işe yarar zengin abicim, yoksa var ya bütün arkadaşlarımızı kaybederiz. Ve onlara bir doktor da bulmamız lazım, yürü çabuk. Tamamdır, sonunda kaçabildik. Zengin abicim planın ne?
Fakir kardeşim, kötü karakterler ordusu kuracağız.
Ne? Zengin sen kafayı mı yedin? Bizi korkunç evden kurtarsalar bile şehrimizi ele geçirirler.
Bunu yapmak zorundayız, başka çaremiz yok.
Galiba haklısın. Hadi ayrılalım. Arkadaşlar korkunç evi kimin yeneceğini galiba biliyorum. Ama çok dikkatli olmalıyız. Bu yüzden yanımda silahlar getirdim. Hadi in bakalım. Olamaz, biraz korkmuyor değilim yani. Hemen şöyle geçelim. Olamaz. Merhaba zombi başkan.
Fakir, ne istiyorsun?
Sadece yardımını istiyorum. Korkunç ev bizim başımızı belaya sokuyor. Lütfen onu yener misin?
<laughs> Belki evet, belki hayır.
Ulan evet mi hayır mı? Tek bir şey söyle bana.
Eğer beni yenebilirsen sana yardım ederim.
Nasıl yani, biz şimdi savaşacak mıyız?
Aynen öyle, gel buraya.
Arkadaşlar şimdi hapı yuttuk. Zombi başkan, eğer seni yenmem gerekiyorsa yenerim. Ulan ne yapıyorsun? Oha, öyle vurulur mu lan? Olamaz olamaz arkadaşlar, bu çok tehlikeli. Al bakalım buna. Al bakalım, hadi buna karşı çık. Al bakalım, tamamdır. Ha, yenildi işte arkadaşlar. Gördün mü zombi başkan? İşte sonun böyle. Lan ayağımı kalkıyor bu. Anneciğim olamaz. Al bakalım bir sonraki silah. Olamaz arkadaşlar, bu çok tehlikeli. Tamamdır. Bu sefer sakın ayağa kalkayım deme, anladın mı? Lan bu bir daha ayağa kalkıyor, olamaz. Yürü git lan buradan, al bakalım al bakalım. Tamamdır. Bu sefer herhalde yendik arkadaşlar, öyle değil mi? Bakayım. Zombi başkan. Olamaz olamaz, tekrardan ayağa kalktı. Olamaz lan, yapma yapma. Oh son anda.
Al bakalım bunu da. Al bakalım. İşte bu kadar. Arkadaşlar bu sefer yendim. İşte zombi başkanın ruhu. Bu ruhu ele geçirince benim için savaşmaya zorlayacağım onu. Hop tamamdır. Hadi in bakalım.
Arkadaşlar çok sessiz olmamız lazım. Çok tehlikeli bir yere giriyoruz. Korkunç ormana. Burası Mutant Enderman'in yeri. Evet, etrafta onu görüyor musunuz? Olamaz, işte orada. Lan o bana mı bakıyor?
Sana bakıyorum, buraya gel.
Merhaba Mutant Enderman. İyi günler. Ben sana bir şey sormak istiyordum.
Ne istiyorsun zengin?
Lütfen benim için korkunç evle savaşır mısın?
He, bunu niye yapayım sersem?
Çünkü yardımına ihtiyacımız var.
Bir şartla yaparım. Seni doğduğuna pişman ederek.
Ne? Ne diyorsun lan? Demek bunu zor yoldan halledeceğiz öyle mi? İyi ki silahlarımı yanıma almışım. Gel bakalım. Kaçma. Buraya gel diyorum. Olamaz. Arkadaşlar ne yapıyor bu? Al bakalım sana. Yürü git buradan. Al bakalım Mutant Enderman. Olamaz arkadaşlar, bu çok tehlikeli. Nereye gitti lan? Olamaz. Ha? Nereye kayboldu lan bu? Nereye kayboldu? Nereye kayboldun? Buraya gel çabuk. Korktun mu lan, korktun mu? Bana öyle sinsi sinsi saldırırsın ha. İşte buradasın. Al bakalım sana Mutant Enderman. Olamaz, ışınlanarak kurtulamazsın. Nereye kayboldun lan? Al bakalım bunu da. Olamaz, ne yapıyorsun lan? Yürü git. Olamaz arkadaşlar, bu çok tehlikeliymiş. Şuna bakın, hemen ışınlanıyor. Al lan sana. Al bakalım sana. Lan nereye gidiyorsun? Al bunu da. Bunu da al. Korkmuyorum senden. Al bakalım. Bak bak yine kayboldu. Benden kaçamazsın Enderman. Enderman nereye kayboldun? Gel buraya, benden kaçamazsın diyorum sana. İşte oradasın. Al bakalım sana. Olamaz. Olamaz. Arkadaşlar olamaz lan, bu beni nereye getirdi? Enderman, bunu ödeyeceksin. Nereye gittin lan sen, nereye gittin? Çabuk söyle. Olamaz arkadaşlar, ne oluyor buna? İnanamıyorum. Enderman ölüyor mu lan? Arkadaşlar korkmaya başladım. İnanamıyorum, yemyeşil oldu. Lan neler oluyor buna? İnanamıyorum arkadaşlar, Enderman sizlere ömür. Tamamdır. İşte Enderman'in ruhu. Gel bakalım buraya. Hop, bu da tamamdır. Ha, böyle de bir göz çıktı. Lan nereye gitti? Neyse boş verin. Hadi gidiyoruz. Arkadaşlar işte fakir orada. Hadi bakalım yanına gidelim. Fakir kardeşim, halledebildin mi?
Evet zengin abi, zombi başkanın ruhunu ele geçirdim.
Ben de Mutant Enderman'in ruhunu ele geçirdim.
Umarım işe yararlar zengin abicim.
Bu arada silahların nerede?
Hepsinin mermisi bitti.
Benimkilerin de fakir kardeşim, bunlar son şansımız. Evet fakir kardeşim, hazır mısın? Şimdi zombi başkan ve Mutant Enderman'in ruhlarını çağırıyorum. Evet bakalım.
Evet zengin, bu sefer başaracağız.
Bence de bu sefer başaracağız. Okus pokus. Zombi başkan ve Mutant Enderman, çabuk buraya gelin.
Ha? Sonunda geri geldik öyle mi?
Aynen öyle. Zombi başkan, senin burada ne işin var? Seni de hiç sevmem.
La asıl ben seni sevmem. Sen şimdi görürsün.
Lan birbirinizle kavga etmeyeceğiniz korkunç evle kavga edeceksiniz. Lan ne yapıyorsunuz? Hayır lan, ben size diyorum ki birbirinizle kavga etmeyeceksiniz. Arkadaşlar <laughs> plan suya düştü. Lan gidip onunla savaşacaksınız. Oha arkadaşlar, bunlar kafayı yedi. Şunlara bakar mısınız? Lan sana diyorum mutant Enderman. Bak bak hiç dinlemiyorlar bile. Sadece bağırıp birbirleriyle savaşıyorlar. Olamaz arkadaşlar, bunlar harbiden kafayı yemiş ya. Ulan bu plan da suya düşer mi? Lan zombi başkan ne yapıyorsun ya? Amerikan güreşi mi yapıyorsun? Bu neymiş böyle? Olamaz mutant Enderman, bari sen ona uyma. Ha, mutant Enderman nereye gitti? Lan ulan siz manyak mısınız? Oha mutant Enderman ne yapıyorsun sen? Lan blokları bırak, bırak lan blokları. Ulan evlere zarar verme bari, delik deşik ettin her yeri ya. Şuraya bakar mısınız arkadaşlar? Olamaz, mutant Enderman galiba gidiyor arkadaşlar. Bakalım. Oha şuna bakar mısınız? Evet, mutant Enderman en tepeye gitti. Şu anda ulaşılmaz bir durumda. Olamaz arkadaşlar, mutant Enderman yok oluyor. Aferin mutant zombi, şimdi mutlu musun? Aferin sana, şuna bakar mısınız ya? Ulan bütün plan suya düştü. Lan oha, mutant zombi de Enderman ölünce o da ölüyor. Arkadaşlar inanamıyorum, yine kaldık böyle. Ulan biz şimdi bunu nasıl yeneceğiz?
Fakir, fakir kardeşim buraya bak bir.
Ha zengin, ne oldu abicim, ne oldu?
Plan işe yaradı değil mi? Korkunç ev öldü öyle değil mi? Yendiler.
Ya zengin ne saçmalıyorsun abi, salaklar gittiler birbirleriyle savaştılar, ikisi de mahvoldu.
Ne? Hayır olamaz. Şimdi ne yapacağız fakir?
Bence gidelim ve korkunç eve teslim olalım. Yapabileceğimiz başka hiçbir şey yok.
Çekilin yoldan, ben geliyorum. Çekilin, herkes çekilsin yoldan çabuk. Çekilin lan size diyorum, çekilin. Çekilin lan sana diyorum, çekilin lan şuradan.
Herobrine dur, ne yapıyorsun lan, deli misin?
Deli falan değilim, çok akıllıyım.
Oğlum ne yapıyorsun, şehrimiz elden gitti, sen kafayı mı yedin?
Hayır bak bende ne var gördün mü? Bak bunlara. İşte böyle.
Herobrine aklını kaçırmış fakir. Gel kardeşim sen ona uyma.
Ulan ne diyorsunuz? Bunlar sihirli zehir bombası. Korkunç evi ancak bu şekilde yenebiliriz.
Ne bunlar işe yarar mı diyorsun?
Ayıpsın fakir, ben yaparım da işe yaramaz mı ya? Merhaba korkunç ev, nasılsın bakalım? Evet yani pek de iyi değilmiş yani. İyi olup olmadan benim umurumda bile değil. Al bakalım sana, al bakalım zehir bombalarını, hepsini al bakalım. Bunlar bitti mi sanıyorsun? Al bakalım, yeneceğiz oğlum seni, al bakalım. İşte bu kadar, gördünüz mü? Yendik yendik.
Ulan sen nasıl yenmeyi başardın onu?
Yok artık daha neler.
Oğlum bana Herobrine derler. Herobrine gördünüz mü? Arkadaşlar ne kadar da zekiyim ben, ne kadar da zekiyim. Şuna bakar mısınız ya?
Ulan etrafı atıp durma, herkesi zehirleyeceksin.
Herobrine, sana bir şey sormak istiyorum dostum.
Evet fakircim, sorabilirsin.
Ulan şimdiye kadar neredeydin lan, neredeydin? Bu var ya herkesi mahvetti.
Merak etme, Kerem Komiser, diğer polisler ve Godzilla hepsini doktora götürdük. Hiç merak etme, hepsi kurtuldu.
Ne, gerçekten mi?
İnanamıyorum, adamsın sen.
Teşekkür ederim, tezahürata hiç gerek yok. <laughs> Arkadaşlar gördüğünüz gibi yine günün kahramanı ben oldum.
Ulan biz de bayağı uğraştık yani, biz de kahraman sayılırız.
Tabii canım, tabii kesin öyledir zaten. Neyse bakalım arkadaşlar, videonun sonuna geldik. Umarım hepiniz videoyu sevmişsinizdir. Videoyu seven herkes hemen şimdi like atıp abone olmayı unutmasın. Ve bugün en iyi kimdi? Herkes fikrini de yorumlara yazsın, yani beni yazın, tamam mı?
Ya yürü git oradan ya, iyi ki bir sihirli bomba bulmuşsun.
Kes sesini be, kes sesini, tövbe tövbe. Neyse bakalım, sizleri çok çok seviyoruz. Kendinize iyi bakın ve hoşçakalın, güle güle.